Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber FIFA oynuyoruz. FIFA'da maç yapacağız arkadaşlar. Size takımımızı falan gösterelim. FIFA oyuna başlamadan önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun süredir video atmanın ikinci videosundayız. Böyle gün gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz ama like atıp abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size takımımı göstereyim. Ben 107 geldik. Böyle bir takımım var arkadaşlar. Ay tek tek yenilgi. Ay maç bitmiş. Neyse. Arkadaşlar takımım böyle 107 genlik takım var. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Suarez falan var ya takımda. Öyle işte arkadaşlar. Dünya Kupası'ndan şeyler falan karakter takı şeyler var işte. Takım böyle arkadaşlar. 107 genlik bir takım var. Ve tekrardan söyleyeyim. Like attıysanız ve kanalda abone olduysanız hadi Division var. Tek tek maç atalım arkadaşlar. Oyna. Rakip bulunuyor arkadaşlar. Ve güzel. Yine iyi bir takım. Düşman güzel. Acaba takım nasıl merak ettim. Evet. Maça başlıyoruz. Benim takım. Ve düşman takımı da bayağı iyiymiş aslında ya. Manesi falan var sanırım. Bayağı iyi bir takım geldi. Yeneceğimi düşünüyorum valla. Ya neden pas bekleyin? Neyse neyse. Şimdi gel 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 gel. Ay yürütemedim o topu. Yok daha neler biraz topu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi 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 hadi. Şut çek. Hayır. Hayır ya. Çok kötü kaçtı o gol. Oo buradan da şut çektim. Ya kaleci. Ya o goldü aga ya. Lan niye tutamadın topu? Ver o topu. Tamam. Wi-Fi hatası. Şöyle aldım topu. Pas. Ya <laughs> niye boşluğa pas verdin? Pas verdin. Çok gıcıma gitti bu. Ver o topu, ver o topu, ver o topu. Üstüne, üstüne, üstüne. Yürü, yürü, yürü. Ha şöyle. Ne oldu? Öf. Ya niye adama başlatıyorsun ya? Ne yapacak?
At at hadi at. Ay sakın şut mu çekme ha. Vallahi gol atarsa çok kötü olacak. Ver o topu, ver ver ver. Bize verse zaten. Sakın. Aa, çok kötü ya. Devam edelim. Şöyle. Ya. Ver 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 o topu ver. Gel sen. Oha yok canım, gol at. Tabii ki atamaz. Aa, ver o topu, tamam. Ya of, ikide bir gol oluyor ya. Ne kadar zorluyor bu. Kaleci hoppala. Gel gel işte. 1-0 öne geçti bu arkadaşımız devre arasında. İkinci yarıda göstereceğim ama. Yani umarım. Oo. Ya bu adam çok tehlikeli oynuyor ya vallahi. Sakın sakın sakın. Ay tamam. Çıkardı. Oha adam kullanıyor ya. Hayır. Aa pas verdi. Tamam. Aa kasıyor. Neyse çıkarmış. Şimdi oradan kullanıyor acaba yani. Yine pas verdi. Şansını hep pastan kullanıyor bu adam. Oo, yine çıkardım. Ya ben anlamıyorum ya. Tabii bizim kaleci çıkardığı için. İkide bir kullanıp kullanıp duruyor tabii. Ya kaç kere kullandığına kadar atamayacağını kabul et artık. Oha. Yine çıktı. Ya öf. Abi anlamıyorum. Yeter artık. Bir de pas veriyor adam ya. Al, al o topu şöyle. Pas. Hayır. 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 Ya ne oldu ya ya? Gel gel gel. Hayır sakın. Sakın. Çıktı. Yine kullanıyor ya. Ay vallahi bir şuna oynayamadım. O kadar güçlü oynuyor ki. Ya yine pas verdi. Ben bu adamı artık anladım ya. Çözdüm bir arkadaşımla. Ay uzaklaştır artık işte bu uzaklaştır.
Ha şöyle uzaklaşsın da bir kurtulalım ya. Canım çıktı. Kendi sahada oynamaktan yani. Ya yine yıkıyor ya. Hay Allah'ım. Ver o topu ver, gökkuşağı çizerek beni alt edemezsin. Ya çık çık. Çık. Ne dolaşıyor ya? Hop. Ne oldu? Ya yine aldı topu. Kaleci. Hayır. Tutamadı kaleci. Neyse. Atıyorum pas pas pas. Kim pas ister sen de veriyorum. Pas. Yine pas. Yine pas. Şöyle. Ah. Ya ne yaptın? Tamam. Uzaklaştık bu topu. Uzaklaştık şu topu. Oha gol oluyor. <laughs> Kaleci. Şöyle. Güzel. Denemeyecek. Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Ver o topu ver. Hayır. Uzaklaştık şu topu, hayır. Tamam gitti. Bela gitmesin. Maç sonu 1-0 yendi adam ya. Adam bayağı zorladı aslında da. Yani yapacak da bir şey yok. 1-0 kazandı. Yapacak bir şey yok yani. Sağlam bir adamdı bu ya. Vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Maç attık beraber. Güzel bir andı yani. Tekrardan videoları istiyorsanız 4 like gibi bir like sayısı yeterli arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki videosu biliyorsunuz. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız çok güzel olur. Söylediğim gibi 4 like yeterli arkadaşlar video için. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.